Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle "Damlaya damlaya göl olur" atasözünden anladıklarınızı kısaca anlatacağız. İkinci sınıf Türkçe kitabı Damlaya Damlaya Göl Olur atasözünden anladıklarınızı aşağıya kısaca yazınız. Konusunu kısaca ele alacağız. Damlaya damlaya göl olur atasözünden anladıklarınızı aşağıya kısaca yazınız ile ilgili kısa cevabı. Cevap: Damlaya damlaya göl olur atasözünden anladığım küçük şeylerin önemini bilmemiz gerektiğini ve küçük şeylerin birikerek büyük varlıkları meydana getirebileceğidir. Damlaya damlaya göl olur atasözünden anladıklarımızı aşağıya kısaca yazınız ile ilgili uzun cevap. Cevap: Damlaya damlaya göl olur atasözünden anladığım tutumlu olmanın önemidir. Bu atasözü küçük şeylerin zamanla birlikte büyük yatırımlara ve fırsatlara dönüşebileceği anlamına gelmektedir. Tutumlu insanların küçük birikimleri küçümsemeyerek büyük birikimlere sahip olduğunu ve damla gibi görülen yatırımların zamanla göl kadar büyük olabileceğini ifade etmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler dileriz.